Bir dakika. Heh. Video garip hissettim ya. Bayağıdır böyle kendi telefonumun kamerasının karşısına geçmiyormuşum herhalde. Herhalde öyle yani. En son herhalde, yine herhalde diyorum sürekli. En son videoyu atalı 7-8 ay oldu. Uzun bir dönem. Kesinlikle düzenli video yapan, üreten, içerik üreten birisi değilim belli ki. Çok fazla şey olup bitti bu dönemde. O yüzden çok fırsat bulamadım. Aslında fotoğraf çektim, çekmedim değil. Kendi Instagram hesabımda öyle paylaştım. %90'ını paylaşmıyorum bile çektiğim fotoğrafların. Ama bunları işte video formatı haline getirip sizlerle paylaşmadım bir süredir. O yüzden ya özür de dilemeyeceğim yani kimseye de bir şeyin sözünü vermedim. Ama sadece olaylar bu şekilde gelişti, bilin yani. Olan büyük olaylardan bir tanesi, artık Türkiye'de yaşamıyorum. İstanbul'da yaşıyordum önceden. Orada yaşamıyorum. Almanya'ya taşındım. Berlin'de yaşıyorum artık. O yüzden bundan sonra video görürseniz benden olabildiğince daha sık atmaya çalışacağım. Yani artık 2 ayda bir falan herhalde. Onlar yüksek olasılıkla Berlin'den olacak. Bugün de burada görmek istediğim bir yer var. Oraya gideceğim. Fotoğraf çekmeye gidecektim. Çünkü dün kar yağdı ve böyle hafif de güneşli hava. Hafif değil, güneşli yani şu an. Güzel bir şeyler çıkabilir diye düşünüyordum. Düşünüyorum, hala düşünüyorum. Daha gitmedim. Oraya gideceğim ama sonra dedim ki tam evden çıkmadan hani kısa bir video niye yapmayasın? O yüzden kısa bir video hale getirmeye çalışacağım. Sizlerle de fotoğrafları paylaşacağım. Bir de gittiğim yerden birkaç tane görüntü paylaşacağım. Her zaman olduğu gibi. Çıkıyorum, evden çıkıyorum.
Wundervolles Wochenende. Ich verkaufe künstliche Arbeiterklassen, von Zeitung von Studenten entwickelt.
Yemin ederim video çekmek çok zor iş ha. Benim asistana ihtiyacım var. Yok. Tekrar merhaba. Geldiğim yer bugün Charlottenburg. Charlottenburg Sarayı'na gitmeye çalışıyorum. Yakınım aslında şurası. Niye göstermiyorum?
Yakınım. Orası da işte İkinci Dünya Savaşı sırasında bayağı hasar görmüş. Neredeyse tekrardan yapılmış yerlerden bir tanesi. Çok fazla tarihine dair bir şey bilmiyorum açıkçası. Çok bakmadım. Ben sadece bahçelerini görmek istiyorum. Çok güzel bahçeleri olduğunu gördüm. İnternette baktığımda. Oraya gideceğim. Bir de biraz sesli düşüneceğim. Şöyle sesli düşüneceğim. Fotoğraf açısından sesli düşüneceğim. Yani güneşli ve karlı bir günde ne güzel olabilir diye düşünüyorum. Canım bu ara siyah beyaz bir şey çekmek istiyor. Dijital kamerayla çekeceğim bu arada. Analogla değil. Ha, kapatıyormuşsunuz videoyu. <laughs> Yok. Dijitalle çekeceğim. Böyle siyah beyaz güzel olabilir diye düşünüyorum ama çok fazla her yer beyaz, böyle abidik gubidik bir şey de çıkabilir. O yüzden hiçbir fikrim yok. Sadece gözüme güzel görüneni çekip sonra ne çıktığına bakacağım. Evet. Saraya doğru gidiyorum. İçeri girmek istiyorum. Sarayın içine girmek istiyorum. İçeride sergi alanı var. Müze alanı var zaten de bir de ekstra sergi var galiba. Açık mı bilmiyorum tabii. Ama ışık çok iyi. O yüzden biraz daha şansımı deneyeceğim. Ondan sonra içeri gireceğim.
Yani etraf saray ve bu sarayın normalde bahçe kısmı o kadar güzel ki etrafa bakmaktan ne video kaydı alabiliyorum ne fotoğraf çekebiliyorum. Yani öyle hayranlıkla izliyorum sadece yani. Böyle etrafa bakıyorum işte doğa, güzellikler falan bilmem ne. Kuşlar da var. Ağaçta insan var abi. Ve nasıl çıktığına dair hiçbir fikrim yok. Adam ağaçta.
Ateş düşer içine geceleri, sıkıntıdan bir türlü yatamazsın. Tutulur vücutun kramplardan, hiçbir yere adım atamazsın. Geceleri yalnız tek kal yaşa, ne kadar erkek yiğitsin bakalım bir dene. Bakalım yırtık dondan çıkmış gibi çıkacak mısın bir daha gene? Çok baba kalktı uçtu yükseklerden.
Işık gidiyor yavaş yavaş. Hatta gitti. Şunu fark ettim. Etrafa bakmaktan ve hayran olmaktan çok fotoğraf ve kayıt alamadım. Video hazırlamaya çalıştığımın bile farkında değildim yani birçok zaman. Ama dijital bir kamerayla çektim. Normalde bu kanalda yaptığım gibi analog makineyle çekmedim. Henüz bir analog makine yok elimde. İnşallah olacak yakın zamanda. Canon D1200'de çektim. Ve ilk geldiğimde hava zaten aydınlıktı. O yüzden ISO 100, ISO 200 civarında bir ayar yapıp enstantaneyle oynadım. Birazcık ışık gitmeye başladıkça da ISO'yu arttırdım. Ama 400'ün üstüne de çıkmadım yani. Bir sonraki video büyük ihtimal daha videoya odaklanılmış bir şekilde olur diye umuyorum. İnsanlarla göz göze geliyorum herkes tabii. Kim bu? Z kuşağı, TikTokçu der gibi bakıyor. Böyle. Umarım bir daha çeker atarsam yakın zamanda daha içeriye odaklanmış bir şekilde olur.
Neye güvendiğin neyin varsa geride kaldı, kasada doldu.
Kendinize iyi bakın.
Kelebek oldun uçabilir ama yapıştın buza kondu.
Sağlıcakla kalın.
Sıfırdan başlar hayat bazen, yeniden tekrar başa dönersin.